Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar. 5 Mayıs 2022 Perşembe akşamındayız. Biliyorsunuz bayram tatilinden sonra borsa bugün açıldı. Nispeten yüksek de bir açılış yapmış. Şöyle baktım yine sayfadan. %1,47'lik bir BIST 100 artışı var. Hisselere bakayım dedim. Gayet yüksek tavanlar var. Ben de bir bakayım dedim. Çıkarsa video çekeyim dedim. Excel'e şöyle koydum ben arkadaşlar. Video çekmeden önce bayağı tabii yaptım bunları. Arkadaşlar şu 4 kağıt vardı. Gezinomi vardı. Olmuksan, İş Finansal, Pınar Süt var. Gezinomi brüt takasta. Tavan tavanda ne yapmıyoruz arkadaşlar? Brüt takasa girmiyoruz. Niye girmiyoruz? Aynı gün çıkartamıyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın potansiyel ATR Olmuksan ne yapıyoruz? Hepsinde 5'in üstü alıyoruz bir kere arkadaşlar değil mi? Bakın Pınar Süt kaldı buradan 3.7 ile. Şu iki kağıdı değerlendirebilirsiniz yarın için. Yalnız şuna dikkatinizi çekiyorum. Bakın sönmüş. Yani potansiyel ATR sönüyor bakın değil mi? Daha 5'in üstünde olmasına rağmen potansiyelin altında ATR'leri var. Stopunuzu, portföy yönetiminizi koyarak girebilirsiniz. Hepinize iyi bir yatırım günü diliyorum. Umarım haftaya da güzel bir haftalık video çekebiliriz. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.